Yok, tipe bak ya. Tam nerd yani bu gözlükler. <laughs> Çıkarsam görür müyüm? Çıkarsam ayrı dert, çıkarmasam ayrı dert. Lens de takmak çok istemiyorum çünkü akne tedavisi görüyorum. Göz kuruluğu olmasın ileride diye sağlığım için. Neyse, hoş geldiniz. Sizin dertleriniz neler? <laughs> Tek derdimiz bu olsun aman. Marie hoş geldin. Bebiş lise hayatım olmuş. Hoş geldin. Ömer Faruk hoş geldin. Lalis hayatım seni okudum. Ceyhun Eliyev hoş geldin. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz bakalım? Takılı kalsın ki şöyle göreyim ya. Vallahi ekranın içine girmekten şey oldu. Ben bu arada görüyorum arkadaşlar ama uzağa mesela şu an. Aa. Mesela şimdi görüyorum. Şimdi görmüyorum. Görüyorum. Görmüyorum. <laughs> Bir filmde diyordu ya. Neydi o? Evin içindeyim, evin dışındayım. Evleri dışarıdaydı ya. <laughs> Evet canlarım. Hadi yazın bakalım neler yapıyorsunuz ara tatilde, neler gidiyor. Yazın okuyayım. Bu arada da şeyi söyleyeyim. Yeni bir video attım. Hira'yla bir gün boyunca yer değiştiriyoruz. Çok harika bir gündü gerçekten. Hira'ya Hira olmak ne demek onu gösterdim yani. <laughs> O da bana beni gösterdi. Birbirimize ayna olduk. Çok güzel, çok eğlenceli bir video oldu. Ve o son videomun altına yazacağınız bütün yorumlara bu gece cevap veriyorum. Devamındaki günlerde de mümkün oldukça cevap veriyorum ama mutlaka bütün yorumlarınızı beğeniyorum. Bence siz gidin, o videoyu izleyin, güzel de bir yorum yapıştırın. Sonra Gözde ablanız size bildirim versin. Tamam mı? Biri yazmış, biz gerekeni yaptık. Vay, siz işinizi biliyorsunuz ya. Nisa Irmak merhaba. Hira manevi kardeşim. Kalp. Çok şeyim ya. <laughs> Bir tek saçım düzgün, makyaj da yok. Bir tek şey var. Gloss. Gloss var. Neyse ki saçım biraz düzgün, saçtan kurtarıyorum. Ben saçım hep düzgün görünsün istiyorum. Saçımın düzgün görünmediği günler moralim çok bozuk. Bir de bugün şeydi ya, uzun video atma günümdü ya, böyle topluluk yapıyorum burada her platformda. O yüzden genelde bu halde oluyorum. Sweatshirt, gözlük, nerd modu. <laughs> Fotoğraftaki mi? Kim? Hangi fotoğraftaki? Kedi Hara, güzel geçmesine sevindim. Neler yaptınız ara tatilde? Çabuk bitti değil mi? Ben de hep Hira'yı beklediğim için ben de hep ara tatil bekliyorum. Sömestr bekliyorum, yaz tatili bekliyorum. Ya böyle çabucak da geliyor geçiyor yani. Hiç anlamadım. İnci.
Elif Eylül Mercan 8'e geçtiği için hep ders çalışıyormuş. Benim videom gelince de hemen girmiş. Teşekkür ederim. Adı Neva. İlknur. Mevsim. Roblox Elif. Gözde YILDIZ adımı söyler misin? Gözde YILDIZ yazıyor zaten. Sen bensin. <laughs> İrem. Esma Nur Araz. Beren. Zeynep. Wow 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 wow. Çok aktifsiniz ya gerçekten. Ödevleriniz bitmiştir inşallah. Yarın ödevleri yetiştirmek için son gün. Aa, bizim Hira diyor ki öyle ama diyor okul açılınca Perşembe Cuma'ya kadar vaktimiz var diyor. Öyle mi gerçekten? Gerçi ben Hira'ya inanıyorum. Hira bana yalan söylemez ama biraz değişik geldi yani. Ne yalan söyleyeyim. İrem Aydın. Bitmedi mi ödevin? İrem! Bir günüm var. Tırnaklarıma bak yalnız. Yarısı var yarısı yok. Tırnak işi şey ya. Dün videoda elim çok ön planda olacak diye taktım. Çünkü tırnaklarım kopmuştu yakın zamanda. Mecburen taktım. Yoksa sevmiyorum. Yani bir ev kızı bu tırnakları takmaz, anladın mı? Bu tırnaklarla ne doğru düzgün bulaşık yıkanıyor, ne doğru düzgün ev işi bir şey. Yani alışınca yapıyorsun ama takılıyor, anladın mı? Vakit kaybı seni yavaşlatıyor, takılıyor. Bazen ortadan böyle kopuyor. Her şey yapılıyor alışınca ama güzel değil. Ama böyle durunca güzel aslında. Güzel mi değil mi? Karar ver Gözde. <laughs> Kendimi döveceğim. Hep evde yalnız kalınca kendi kendime konuşuyorum. Ya, vallahi benim de işim zor gerçekten. Bakın böyle tutunca güzel. Bu soft bir şey ama böyle çok göze batmıyor. Tatlı duruyor bence. Bakarsam. Dur, mavili biri gelmiş. Kim o? Pınar Burak. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Senin adın neydi? Ben seni mod yapmışım ama başkasının fanısın yani. Biraz komik. <laughs> Sen kimdin? <laughs> Bahar hoş geldin. Gülen hoş geldin. Senov efendim Eva. Ulan Eva ben seni mod yapıyorum yani başka fan hesabı burada gözüküyor, komik oluyor yani. Önceden sen kimseye fan değildin, o yüzden mod yapmışım. Yani. <laughs> Hem de düzenli yayınıma geliyorsun diye kimseye de fan değildin, yaptım yani. Yoksa ben sadece Gözde Team mod yapıyorum. Sana istisna tanımışım, sen de bir şey demiyorum. Baharişko, Baharişko. Arzu. Elisira benim kardeşim. Soft kelebek kalp. Hep canlı aç. Açacağım. Canlı açmakla ilgili kararsızdım biraz. Tedirginliklerim vardı. Çünkü canlı çok izlenmiyor. Bunun izlenmemesi uzun videoma yansır mı diye. Sonra bizim bu toplantılarımız oluyor ya, YouTube toplantılarımız. Ben kıt İngilizcemle YouTube'un global menajeriyle çok iyi anlaştım. Bol bol konuştuk kendisiyle. Sorun olmayacağını söyledi, aç dedi yani. Ben de açıyorum. Olmaz herhalde. Çok da güzel anlattı, örneklendire örneklendire.
Böyle çok güzel oluyor yani, verimli geçiyor bu toplantılar, etkinlikler. Ben çok soru soruyorum onlarda. <laughs> Yakaladığıma soruyorum. Müzik bilen yöneticiye müzik soruyorum. Daha global yöneticiye daha özel soru. Shorts yöneticisine shorts. Yani ben sorularımı hazırlayıp gidiyorum. <laughs> Ben boş bir yere gitmem yani, öyle eğlenmeye, şey yapmaya gidemem. Zaten de eğitimli geçiyor yani, YouTube etkinlikleri boş geçmiyor. Çok da güzel geçiyor. Ve de bir tane daha var ama tarih söylemeyeyim şimdi. Hatta iki tane var. Sweatshirt yakışmış. Aa Bahar teşekkürler. Bu şey ya, yakın bir arkadaşım var. Onun şey var böyle, nasıl diyeyim işte, bunları üretiyorlar, yerleri var. Onun hediyesi. Rengi falan güzel değil mi? Burası biraz otçu gibi ama olsun. <laughs> Ben seviyorum. Onun siyahı da var. Hep giyiyorum. Kalp Yunan. Gel. Ayşe Naz hoş geldin. Elif Eylül teşekkürler. Esma, Arzu. Esma, Esma şarkıda diyor ya. Ay bu arada tekrar söyleyeyim. Hira ile çok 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 güzel uzun bir video çektik. Yer değiştirdik ikimiz. Çok farklı, çok enteresan, çok çok eğlenceli bir video oldu. Vallahi burada abartmak için söylemiyorum. Videoyu bence izleyin. Altına da yorum bırakın. Eğer yorum bırakırsanız Gözde ablanızdan en az bir ya da iki bildirim size geliyor. Hemen beğeniyorum, yorumluyorum. Son video. Eğer şey yapmak istiyorsanız benim videolarıma gelin. Böyle cevap şey istiyorsanız uzun videolarıma gelin. Tak bildirim. Görün, deneyin görün. Hatta şey yazın yorum yazanlar, olur mu? Kanaldan geldik falan deyin. Ya da burada adınızı okuyamadıysam eğer son uzun videoya adınızı yazın. O yorumunuza isminizle cevap vereyim. Benim genius fikrim. Hep söylüyorum. Bence çok güzel fikir. Böylece hepinize biraz daha yetişebilmiş oluyor. Bu beni rahatlatıyor. Nergis. Bitmedi, ne bitmedi? Ödev mi bitmedi? Ya bitirin şu ödevlerinizi. Zilan. Özge. Betül. Okuyabiliyorum okuduğum kadar. Ravza dememiş miydim az önce? Amine. <coughs> Bu nasıl öksürme, nazik nazik. Numaradan nazik. Normalde böyle ö diyor öksürüyor. <laughs> Aden, Aden. Tek başımayız. Tek Aden diyemedim. Aden. <laughs> Aden dedim ama şarkıyı diyemedim. Tuana.
Şey daha. Gözlüğü çıkar. Ama gözlük de bak, gözlüğü sevmiyorum aslında ama gözlükle durdum durdum ya, çıkarınca da şu an bir garip hissettim. Takayım bu gözlüğü ne zamandır değiştireceğim, değiştirmiyorum ya. Zevkine güvendiğim birkaç arkadaşımla gideceğim. Sonra bana diyorlar bu gözlüğüm için diyorlar. Bu ne biçim gözlük, bu ne biçim gözlük? Hem gelin sizle seçelim. Alaaddin'le bir gün seçtik işte, yani seçemedik tam işte, bu güzel dedi. Dedim çok mu güzel bu, okey mi dedim. Yoksa dedim işte mecburiyetten buradan alma. Mecbur bunu al, başka burada yok dedi. Dedim niye aldırıyorum o zaman, en güzelini alacağım. Çünkü bir tane gözlük alıyorsun, yıllarca takıyorsun. Güzel bir gözlüğüm olsun. Bu şey burada görünmüyor ışıktan, bu bordo, tamam mı? Bu benim eski saç rengimle uyuyordu. Ama şimdi saç rengimle de uymuyor. Şekli de bir şey. Bütün arkadaşlarım bunu takma diyor. Ama ben körüm, nasıl takmayayım? Şimdi görmüyorum chat'i. <laughs> Takmak zorundayım. Kalp. Güzel çıkmıyor. Sevmedim bugün kendimi. Bazen böyle çok seviyorum kendimi, bazen sevmiyorum. Size de oluyor mu? <gasps> Bir de ne oluyor oldu bana? Bilmiyorum o gerçek miydi rüya mıydı ya? Gerçekle rüya bu aralar kafamda birbirine giriyor. Yani bir iki kez bu oldu. Böyle çok yoğunum bu aralar. Yani yapmam gereken bir şey yaptım falan sanıyorum rüyada. Çünkü böyle işlerimi düşünerek uyuyorum ya. İki kez oldu bu hafta içinde. Yaptım zannettim işimi. Sonra baktım dedim yok ya ben bunu yapmamıştım. Sanki rüyaydı. Fark ettim ki rüyaymış. Çok salakça değil mi ya? <gasps> Oluyor mu size? Korktum yani, garip geldi. Deliriyorum iyice. Nermin. Eva teşekkürler. Ecrin. Bahar oh. Bahar ben rahatlayayım diye mi söyledin? Gerçekten oluyorum. Bahar beni sevdiğin için ben rahatlayayım diye. Ayşenaz ne? 69 sayfa ödevim var, yapmadın mı? Sümeyye Serra gördüm seni. Esma Nur Acar. Melek. Özlem. <laughs> Miray. Ayşenaz. Ha 69'u yaptım diyorum. Vay helal. Hira da erkenden bitirdi ya. Ben Hira'nın başında zebellah gibi dedim. Bitir rahat edelim, bitir rahat edelim. Sonra bir QR kodları falan vardı. Onları yapamıyordu. Gözde ablası halletti. Sonra Hira ödevlerini bitirdi. Sizden de aynı performansı bekliyorum bak. Şey yapmayın, ertelemeyin.
Ben çoktan Jenny vay helal. Ne yazın oluyor Bahar? Ha, bu dediğim şey mi? Demek ki senin de o zaman kafan doluymuş. Zaman zaman insanın kafası dolu olunca şey oluyor. Meşguliyet iyi bir şey ama ya. Şeva hoş geldin. Ya, görüşürüz demiş. <laughs> Görüşürüz, görüşürüz. Ya böyle aslında insanın kafasının meşgul olması güzel bir şey. Bir şeye sonra takılmıyorsun, anladın mı? Kafan meşgul olduğunda bir şeylere daha az takılıyorsun böyle. O yüzden kafanın dolu olması lazım. İşlerine yönelmen lazım hayatta. Sizin de derslerinize yönelmeniz lazım ki. Mesela böyle okulda olay oluyordur, kavga bir şey ya da okulda sizi zorbalayanlar bir şey. Ben bunu herkese söylüyorum. Yani ilgilenmeyeceksiniz. Derslerinizle çalışacaksınız. Sizin zaten mesela hani okulda size bulaşan serserilerle uğraşmaya vaktiniz olmayacak mesela. Anladın mı? Hani vaktin olmayacak ya da kurslara aileniz eğer gönderiyorsa gidin. Hani kendinize yatırım yapın. Böyle dolu kafa iyi bir şey yani. Boş kafa hiçbir şey değil. Boş kafalı olmayın. Boş boş Roblox oynamayın. Oynayın ama boş değil. Roblox, PKX'de, Toca Boca onlardasınız biliyorum, oynayın. Ama böyle boş vaktinizde oynayın. Asıl işiniz onlar olmasın bak gerçekten. Biraz böyle kendinize vakit ayırsanız bu dediklerimin ne anlama geldiğini çok iyi anlayacaksınız. Mesela bir yetenek geliştirin. Çok güzel bence bu ara tatiller sonrasında şeyler. Neydi onun adı? Sömestr tatilleri, yaz. Bunun için çok iyi. Ben boş vakit geçirene çok kızıyorum. Hira'ya da bu sefer biraz kızdım. Benim boş iş yapma, boş iş yapma. Ama Hira gerçi şey, çalışkan bu arada Hira. Arada böyle dalıyor uzun uzun telefon konuşmaları şey bir şey. Gerçi Hira da burada yok, çok konuşmuyor. <laughs> Ama Hira şey genel anlamda benden daha çalışkan. Beni Hira çalıştırtıyor yani eğer çok aktifsem anlayın ki Hira zorla beni uyandırıp zorla video çektiriyor. Yok yok yok. Yok. Son video hep böyle son video, tamam mı? Enerji! Gözde abla ben çok tatlıyım değil mi? <laughs> Son video spoiler. <laughs> Leman. Enerji, enerji. Zehra, Erva, Melike, İnci, Derin, Eylül. Arkadaşlar 15 dakikadır yayındayım, artık yavaş yavaş kapatayım. Yarın büyük ihtimalle açmam. Bir sürpriz olur mu bilmiyorum. O yüzden şimdiden yeni eğitim dönemi denmiyor tabii ki. Çünkü yeni eğitim dönemi Ocak'tan sonra başlıyor. Ne deniyor şimdi ara tatil sonrası? Yeni okul döneminde başarılar diyecektim ama diyemiyorum. Ne diyeceğim?
Tamam işte, kısaca okulda başarılar diliyorum. İnşallah sizin için çok güzel geçer. Böyle bol kondisyonlu şey, böyle hazır gidin. Uykunuzu iyi alın böyle. İnşallah çok güzel geçer. Millete çok takılmayın. Derslerinize bakın. Ay ben de anne gibi konuşmak istemiyorum açıkçası. Buraya eğlenmeye geliyorsunuz. Sizi eğlendirmek lazım ama yani biz bir aile kanalıyız. Bu aile kanalında da böyle şeylerin konuşulması gerekiyor açıkçası. Yani benim size güzel bir şunu hissediyorum. Ben size güzel olanı anlatmakla yükümlüyüm. Böyle abuk subuk özentileri, boş şeyleri değil. Ben size ablanız olarak doğru olanı anlatmakla yükümlüyüm artık. Sıkılırsanız da bir şey yapamam. Sizi sevdiğim için söylüyorum. Tamam mı? İnşallah dediğim gibi okul hayatınız çok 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 iyi geçer. Ben sizi çok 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 seviyorum. Sohbete devam edebiliriz. Uzun bir video attım. Hira ile yer değiştirdik videosu. Eğer onun yorumlarına gelirseniz orada sohbet ederiz. Yazın, canlıdan geldik yazın, adınızı yazın, adınızla cevaplayayım. Okulla ilgili heyecanınızı, stresinizi söyleyin. Ya ne isterseniz o videonun altında yayını kapattıktan sonra sizi sohbete bekliyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Bye. <laughs>